Türkiye'de devletin neden olduğuyla ilgili bir kafa karışıklığı var. Şimdi devlet niye vardır? Devlet çalışanların, üretenlerin, bunun hepsine iş, iş adamları dahil, işçiler dahil, beyaz yakalar dahil. Devlet onların mutluluğunu sağlamak için vardır. Onların düzenini sağlamak için vardır. Onların daha verimli, daha kaliteli hayat yaşaması için vardır. Devlet çalışanlarının görevi de bu serbest piyasada iş yapanların hayatlarını güzel yaşamalarını sağlamaktır. Bu sırada kendileri de güzel yaşarlar. Bizde ise devlet şöyle bir mantığı var. İşte mesela emeklilik nedir? Bu çalışanların toplam birikmiş güzel o paralarını yıllar boyunca devlet kaliteli bir şekilde onları değerlendirir uzmanlarla ve onlar emekli olduğunda onlara kaliteli bir hayat yaşamalarını sağlar devlet. Bizde ne durum? Bizde devlet şöyle bir tanımı var. Devlet bize para versin, devlet bizi emekli etsin, devlet iş bulsun. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Devlet öyle bir şey değildir. Devlet <laughs> parayı nerede bulacak? Hayır, olmaz. Yani devlete beş milyon adam almışız, altı, yedi, on milyon, öyle bir tanım yok. Devletin işi, devlet iş yapmaz. Devletin birkaç tabii ki büyük fabrikaları olabilir ama yine o da diğer çalışanların kaliteli ve güzel, sorunsuz yaşamaları için vardır yani. Maalesef Türkiye'de büyük bir kavram kargaşası var. Ondan dolayı e, politikacılar da sosyal rüşvet vermeyi seviyor, insanları işe alıyor. Emeklere maaş veriyor, para veriyor. Bitti gitti. <laughs> Çok kolay. Sonra bir daha seçiliyorlar ama nereye kadar yani? Sonuna geldik. Daha çok borçlanıyoruz şu an. Biter yakında. Ee, bu çok önemli bilgiyi paylaşmak istedim. Devlet neden var?